Nasıl güveneceğiz bu hadislere? Az önce de söyledim. Cenab-ı Hak sadece Kur'an'ı koruyacağını vaat etmiş. Onun dışında hiçbir şeyi koruyacağını vaat etmemiş. Bu hadisler de böyle işte uydurması var, bilmem nesi var. Efendimiz'den çok zaman sonra yazılmış, kitaba geçirilmiş falan. Nasıl güveneceğiz buna? Böyle diyerek de kafanızı karıştırırlar. Siz de buna mukabil deyin ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i korumuş mu? Evet. Peki nasıl korumuş? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i nasıl koruyor mu? Koruyor ama ne olsa da inkarı küfür olur. Ayet çünkü. Peki nasıl koruyor? Sizin yetiştirdiğiniz hafızlar vasıtasıyla koruyor. Bu tarihten beri böyledir. Sahabenin yetiştirdiği hafızlar var. Kur'an'ı baştan sona ezberlemiş sahabi adı biliyoruz. Bildiklerimiz bu kadar. Bilmediklerimiz de var şüphesiz. Kur'an'ı parça ezberleyenlerin sayısı hesaba gelmeyecek kadar. Ama baştan sona Kur'an'ı ezberlemiş olanların sayısı 40 küsür tanedir. Efendimiz hayattayken, sonra Efendimiz terk-i dünya edince ondan sonra da Kur'an'ı baştan sona ezber işi devam etti. Dolayısıyla yüzlere, 200'lere, 300'lere, 500'lere varan sahabi sayısı Kur'an'ı hafızasına topladı. Kendi çocuklarına, kendi talebelerine, tabi'in dediğimiz kuşağa bu şekilde aktardı. Orada hafız sayısı daha fazla arttı. Binlere, on binlere mal oldu. Onlar kendi çocuklarına aktardı. Onlar, onlar, onlar bize kadar böyle. Şu anda bugün hiçbirimizin evinde, dünyadaki hiçbir kütüphanede Hazreti Ebubekir döneminde iki kapak arasında toplanmış mushaf yok. Var mı? Yok. Hazreti Osman döneminde 6 veya 8 nüsha çoğaltılmış Mushaf-ı Şerif. Bunların hiçbirisi de yok elimizde. Ama biz elimizdeki bu mushafın Hazreti Ebubekir'in cem ettiği, Hazreti Osman'ın çoğalttığı mushaf olduğundan, harfi harfine aynısı olduğundan zerre kadar şüphe etmiyoruz. Bize bu güveni veren nedir? Bu ümmetin hafızası ve hafızlarıdır. Bugün Türkiye'de bir mushaf basılacak olsa, bir prova baskısı yapılıyor önce. Öyle her önüne gelen ben mushaf bastım alın bunu okuyun diyemiyor. Bunun bir yasal prosedürü var. Orada Mushafları İnceleme Kurulu diye bir kurul var. Orada kuvvetli hafızlar. O forma geliyor o kurula. Hafızlar yerlerini alıyorlar. Şöyle düzelt. Ezberi esas alarak yazılı metni düzeltiyorlar, tasih ediyorlar. Allah Kur'an'ı böyle koruyor. Peki bu hadisler bize nasıl geldi arkadaşlar? Aynı hafızlar ve aynı hafıza vasıtasıyla geldi. Aynı nesiller, aynı insanlar hem Kur'an ezberlediler hem hadis ezberlediler. Hem Kur'an naklettiler hem hadis naklettiler. Peki biz bu hadislerden niye bu kadar ürküyoruz? Hadis deyince niye yüzümüz buruşuyor? Bu Müslümanca bir tavır mı? Bu ümmet hiç böyle yapmış mıydı tarihi boyunca? Siz hiç selefte hadis deyince yüzü buruşan bir adam gördünüz mü? Hadis, ben ne bileyim doğru mu değil mi? Böyle diyen bir adam gördünüz mü selefte? Bu